Merhaba arkadaşlar, Chaswel 08 Gaming Türkiye'ye hoş geldiniz. İlk videomuzu çekiyoruz. Bugün size Bandicam'i full crack yapmayı öğreteceğim. Full versiyonunu kullanacaksınız yani. Size bir link vereceğim. Bu linkten burayı indireceksiniz. Buranın içinde böyle bir klasör var. Bu klasörü açıyoruz. Burada Bandicam Setup Exe var. Bu exe'yi Bandicam kurulu değilse açıp kurun arkadaşlar. Kurduktan sonra otomatik açılıyor zaten, ekrana Bandicam geliyor. Onu kapatın. Şimdi buraya çok dikkat edin. Burası olmazsa çalışmıyor. Bu Keymaker exe'yi böyle direkt açmayın. Mesela buraya bir e-mail adresi yazacaksınız. Mesela ben böyle yazdım. Kesinlikle sallamadır bu. Sallama olsa da fark etmez. Buraya basılması lazım ama burada da yazdığı gibi yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor. O yüzden basamıyoruz. Yönetici olarak çalıştır yaparsak buraya gene aynı şey yazalım mesela. Evet arkadaşlar, bakın buraya basıyoruz. Register successful diyor. Bu bitti işte arkadaşlar, bu kadar. Hatta buna girip bakabilirsiniz. Orada bilgi kısmında gözüküyor ama ben orayı açınca video kapandığı için açmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.